Kanal Çağrı'ya hoş geldiniz. Avrupa'dan haberlerle karşınızdayız. Ben Ekrem Çelikiz. Değerli izleyiciler, Belçika'da yolculara test ve karantina zorunluluğu kaldırıldı. Belçika, Covid on dokuza ilişkin durumunu ispatlayan geçerli bir sertifikaya sahip yolculara karantina ve varışta test yaptırma zorunluluğu uygulamasını kaldırdı. Yarından itibaren geçerli bir aşı, Covid on dokuza yakalanıp iyileştiğine dair bir belge ya da negatif P C R testi sunanlar Belçika'ya geldiklerinde yeniden test yaptırmak ya da karantinaya girmek zorunda kalmayacak. Uygulama tüm yolcuları kapsayacak. Mevcut uygulamaya göre A B dışından bir bölgeden gelenler varışta birinci ve yedinci günde test yaptırmak ve bu sürede karantinada kalmaları gerekiyordu. Artık bu uygulama tamamen kaldırıldı. Değerli izleyiciler, Belçika'daki omicron varyantının sayısındaki artışa rağmen hastane yatışlardaki düşüş oranları bu kararın alınmasında etkili oldu. Önümüzdeki günlerde de Avrupa'nın diğer ülkelerinde de benzer kararların alınması bekleniyor. Hatta bazı ülkelerde ülkeye girişte P C R testi bile istenmeyecek. Hayat yavaş yavaş normale dönecek. Değerli izleyiciler, bir sonraki haberde görüşünceye kadar hoşça kalın.